Günaydın T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den mutlu sabahlar. dört Ocak iki bin yirmi iki Salı bugün ve saatler yediyi gösteriyor. Dün bugün de yine her zaman olduğu gibi yaklaşık iki buçuk saat boyunca karşınızda olacağız. Ülkemizden öne çıkan başlıklara bakacağız. Dünya gündemini ele alacağız. Koronavirüs başlığını ayrıca ekranlarınıza taşıyacağız. Siyaset, ekonomi, kültür, sanat, spor haberlerimiz olacak. Bir dünya medya köşemizde gazetelerin ilk sayfalarına göz atacağız. Manşetleri aktaracağız size. Dop dolu bir program başlıyor. Hoş geldiniz dün bugüne. Evet, dün bugün de bir dünya medya köşesi hemen ilk sırada bildiğiniz gibi ve ilk sayfalara bakacağız. Öne çıkan haberleri size aktaracağız. Akşam gazetesi dört Ocak iki bin yirmi iki Salı gününün ilk sayfasında memura yüzde otuz buçuk, emekliye yüzde altmış yedi. iki bin yirmi bir enflasyon oranı yüzde otuz. Bu konu biz de bakacağız akşamında ilk sayfasında. Milyonlarca kişinin merak ettiği soru yanıtını bulduğu memur maaşlarında yüzde otuz virgül beş artış yapıldı. En düşük emekli maaşı ise iki bin beş yüz liraya çıkarıldı. Açıklama kabine toplantısı sonrasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan geldi. C H P'de Bolu ve Fethiye Belediye Başkanları hakkında yürütülen disiplin süreci tamamlandı. Yüksek Disiplin Kurulu Tanju Özcan ve Alim Karaca için uyarı cezasını yeterli gördü. Amerika Birleşik Devletleri'nde de yoğun kar yağışı hayatı felç etti sayın seyirciler. Başkent Washington'da okullar ve resmi kurumlar bir gün süreyle tatil edildi. Japonya'da kar fırtınası etkisini gösteriyor. Umman'da aşırı yağış sele neden oldu. altı kişi yaşamını yitirdi ve az önce okuduğumuz haberdeki Suudi Arabistan'daki kar ve Mısır'da da dolu yağması yine gündeme damga vurdu. Ve geçelim Sabah gazetesindeyiz. Manşetle başlayalım Sabah gazetesine bakmaya. iki bin beş yüz T L'nin altında emekli maaşı kalmadı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan memur ve emekli bakacağız bu habere. Cumhurbaşkanı Erdoğan ihracatta Cumhuriyet tarihi rekoru kırıldığını açıkladı. iki bin yirmi birde toplam ihracatın geçen yıla göre yüzde otuz iki virgül dokuz artışla iki yüz yirmi beş milyar üç yüz altmış sekiz milyon dolar olduğunu duyurdu. Erdoğan ekonomi üzerinden muhalefete de tepki gösterdi. Milletin felaketinden siyasi rant devşirme peşinde koşanlara rağmen Türk ekonomisine asla kontak kapattırmadık dedi. Ve devam edelim bir başka başlık, Asiye bir yıl sonra eski günlerine dönecek. Yeni Birlik gazetesine geçiyoruz. Manşetle başlayalım. İhracatta rekor haberi Yeni Birlik gazetesinin de ilk sayfasında manşetten verilmiş. C H P Genel Başkanı'nın açıklamalarına Kılıçdaroğlu ilk kez oy kullanacak gençlere de seslendi. Dünya siyaset tarihine çok ama çok önemli bir mirası sizler bırakacaksınız dedi. Kılıçdaroğlu Mersin'de konuştu.
Başlık, biz de bakalım ayrıntılarına. Evet, ülkede kurulan yeni hükümette Türk kökenli iki kadın siyasetçinin de yer alması kesinleşti. Dilan Yeşilgöz, Zegerius Güvenlik ve Adalet'ten, Günay Uslu'ysa Kültür ve Medyadan sorumlu bakanlar olacak. Evet, böylece bir Dünya Medya Köşesi'nin ilk kısmını noktaladık. İlk sayfalara baktık. Dün bugün devam ediyor. Evet değerli izleyenler, şimdi yine İstanbul'dan yol ve hava durumuna ilişkin bilgileri alacağız. Muhabirimiz Cem Şükrü Yıldız bizi bekliyor İstanbul'da. Günaydın Cem. Evet, bugün İstanbul'da hava ve yol durumu nasıl? Son bilgiler sende.
Evet, dört Ocak.
Evet, Cem Şükrü Yıldız'a teşekkür ediyoruz. İstanbul'dan hava ve yol durumuna ilişkin bilgileri aktardı. Ve biz ülkemizin diğer köşelerinde hava durumu nasıl ona bakacağız. Kar ve tipi birçok kentte hayatı olumsuz etkiledi. Yurt genelinde birinin üzerinde köy yolu ulaşıma, binin üzerinde köy yolu ulaşıma kapandı. En düşük sıcaklık sıfırın altında yirmi iki dereceyle Sivas'ın İmranlı ilçesinde ölçüldü sayın seyirciler. Meteoroloji Van, Bitlis, Muş ve Hakkari için çığ uyarısında bulundu. Erzincan'da yağan kar çocuklara eğlence oldu. Minikler cross motorun arkasına bağlanan kızaklarla karın tadını çıkardı. Bursa'da bir mobilya atölyesi ve geri dönüşüm tesisinde yangın çıktı sayın seyirciler. Yangın çevre binalara sıçramadan söndürüldü. Osman Gazi'deki iki katlı tesiste henüz belirlenemeyen bir İstanbul'da kontrolden çıkan ticari aracın çarptığı otomobil takla attı. Kazanın ardından ticari aracın sürücüsü olay yerinden kaçtı. Kaza anı kameraya yansıdı. Kaz Sayın seyirciler, T R T yapımı Kesişme İyi Ki Varsın Eren, Şehit Eren Bülbül'ün doğum günü olan bir Ocak'ta vizyona girdi. Terör örgütünün kurduğu hain pusuda şehit olan Eren Bülbül ve Astsubay Ferhat Gedik'in yaşadıkları beyaz perdeden milyonlara ulaştı. Film Türkiye'de sekiz yüz sinema salonunda gösterime girerken yurt dışında da altı ülkede izleyiciyle buluştu. Sinema salonları iki kahramanın hikayesini izlemek isteyenlerle doldu taştı. Bu haberi izleyeceğiz. Kısa bir ara var. Saat başında dün bugün ikinci bölümüyle devam edecek. Yeniden merhaba. Dün bugün devam ediyor. dört Ocak iki bin yirmi iki Salı bugün saatler sekiz oldu. İkinci bölümle karşınızdayız. Yine gündem dop dolu, program dop dolu. Hoş geldiniz dün bugüne.
Bir Dünya Medya Köşesi'nin ikinci bölümündeyiz ve gazetelerin ilk sayfalarına bakmayı sürdüreceğiz. İlk gazetemiz Milliyet sayın seyirciler. Milliyet gazetesinin ilk sayfasında ve manşette elbette ekonomi var. Memura ve emekliye yapılan zamlar var. Memura yüzde otuz virgül beş. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gündeminde ekonomideki gelişmeler vardı. Enflasyonu tek haneli rakamlara geriletmekte kararlıyız vurgusu yaptı. Kabine toplantısı sonrasında konuşan Erdoğan, kur korumalı Türk lirası mevduatına kısa sürede yetmiş sekiz milyarlık bir geçişin yaşandığını söyledi. Bu yaklaşımı yeni araçlarla iki bin yirmi ikide daha da güçlendireceğiz dedi. Ve Yeni Şafak diyelim. Yeni Şafak gazetesinin ilk sayfasında manşette yine ekonomi var. Yeni ekonomi modeli hızla yayılmaya devam ederken uzmanlar aşının önemini tekrar tekrar vurguluyor. Araştırmalara göre aşı hem omikron hem de delta varyantına karşı etkili. Dünyada aşı dağılımındaki adaletsizlikse salgını körükleyen en önemli etkenlerden. Hangi başlıklar var bugün? En düşük emekli maaşı iki bin beş yüz T L oldu. Memurların maaşına yüzde Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş İstanbul'da Kur'an kursu açılışında konuştu. Kur'an eğitimini küçük yaşlarda çocuklarımıza vermek zorundayız. Diyanet İşleri Başkanlığı olarak bu bizim vazifemiz dedi. Bir Dünya Medya Köşesi'ni bitirdik. Gazetelerin ilk sayfalarına baktık. Dün bugün devam ediyor tüm hızıyla. Ekonomi var sırada. Borsa İstanbul yüz endeksinin bu yılda alış ağırlıklı seyrini koruması bekleniyor sayın seyirciler. Uzmanlar Ocak ayı sonunda gelecek olumlu verilerle yılın ilk çeyreğinde BIST yüz endeksinde iki bin dört yüz puan seviyesinin yeniden test edilebileceğini öngörüyor. Enerji üretiminde rekorlarla dolu bir yılı geride bıraktı. Dışa bağımlılığı azaltan pek çok hamle ard arda hayata geçirildi. Doğalgaz keşfi beş yüz kırk milyar metreküpe çıktı. Maden ihracatı ilk kez altı milyar doları aştı. Rüzgar yatırımlarıyla üretimde yerli ve yenilenebilir enerjinin payı ise yüzde altmış beşe yükseldi. Devam edelim. Muğla'nın Bodrum ilçesinde yıkılan bina cephe kaplamasının altında kalarak hayatını kaybeden Furkan Akmeş'e toprağa verildi sayın seyirciler. iki yaşındaki çocuğun ölümünde ihmal iddiası araştırılıyor. Bursa'da elindeki kürekle otoparktaki araçların camlarını kıran kişi tutuklandı. Zanlının araçlara zarar verdiği anlar cep telefonu kamerasıyla kaydedildi. Açılması büyük ilgi gördü. Cumhurbaşkanlığı Devlet Arşivleri Başkanlığı geçtiğimiz yıl Belgeler Evimizde kampanyası başlattı. Salgın nedeniyle devlet arşivlerine gidemeyenler bu sayede on altı milyon belgeyi inceleyebildi.
Hemen bir sıcak bilgiyi aktaralım. Sayın seyirciler, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı. Evet, devam ediyor dün bugün. Sarıkamış Harekatı şehitlerinin acısı aradan yüz yedi yıl geçse de hala yüreklerde. Kars Sarıkamış'ta şehitleri temsil eden kardan asker heykellerinin yapımına başlandı. iki yüz kamyon kar kütlesi on kişilik ekip tarafından şekillendirilecek. Türkiye'nin Afrika kıtasındaki varlığında son on yedi yılda gözle görülür bir artış kaydedildi. Kıtadaki ticaret hacmi beş katına çıktı. En büyük pay savunma projelerinin oldu. iki bin yirmi birin on ayında savunma ihracatı iki yüz doksan milyon dolara yaklaştı. Afrika ülkeleriyle artan ilişkinin arkasında kazan kazan anlayışına dayalı Türkiye modeli büyük rol oynadı. Bu dosya haberimizi izleyeceğiz. Kısa bir aramız var. Saat başında üçüncü bölümle karşınızda olacağız. Yeniden merhaba. Dün bugün devam ediyor. Üçüncü bölümle karşınızdayız. Saatler dokuz oldu. dört Ocak iki bin yirmi iki Salı bugün. Programa tekrar hoş geldiniz. Sayın seyirciler, milyonlarca kişinin merak ettiği soru yanıtını buldu. Memur maaşlarında yüzde otuz virgül beş artış yapıldı. En düşük emekli maaşı ise iki bin beş yüz liraya çıkarıldı. Açıklama kabine toplantısı sonrasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıkladığı memur maaşlarına yapılan yüzde otuz virgül beş artıştan sonra memur maaşları da belli oldu. Buna göre en düşük memur maaşı altı bin dört yüz yirmi dokuz liraya yükseldi. Evli ve iki çocuğu olan uzman doktor on üç bin üç yüz on iki lira, polis dokuz bin yedi yüz altı lira ve öğretmense sekiz bin altı yüz altmış sekiz lira maaş alacak. Genel müdür maaşı yirmi bir bin üç yüz otuz lira, kaymakam maaşı ise on dokuz bin beş yüz on lira oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan ihracatta Cumhuriyet tarihi rekoru kırıldığını açıkladı. iki bin yirmi birde toplam ihracatın geçen yıla göre yüzde otuz iki virgül dokuz artışla iki yüz yirmi beş milyar üç yüz altmış sekiz milyon dolar olduğunu duyurdu. Erdoğan ekonomi üzerinden muhalefete de tepki gösterdi. Milletin felaketinden siyasi rant devşirme peşinde koşanlara rağmen Türk ekonomisine asla kontak kapattırmadık dedi. C H P'de Bolu ve Fethiye belediye başkanları hakkında yürütülen disiplin süreci tamamlandı. Yüksek Disiplin Kurulu Tanju Özcan ve Alim Karaca için uyarı cezasını yeterli gördü. Devam ediyor dün bugün gündemin öne çıkan başlıklarına bakacağız ve bu başlıkları aktarmak için haber merkezinde muhabir arkadaşımız Furkan Arvas bizi bekliyor. Günaydın Furkan. Evet, gündemin öne çıkan başlıkları neler? Bugün senden dinleyelim lütfen.
Günaydın Oya Eren.
Teşekkür ediyoruz Furkan'a. Devam edelim. Sayın seyirciler, Fethullahçı terör örgütünün Jandarma Genel Komutanlığı'ndaki yapılanmasına yönelik soruşturmada doksan dokuz şüpheli hakkında gözaltı kararı verildi ve Ankara merkezli kırk ilde şüphelilerin yakalanmasına yönelik operasyon başlatıldı. Sıcak bir gelişme, ayrıntıları alacağız. Özlem Öztürk karşımızda, muhabir arkadaşımız. Günaydın Özlem, detaylar için sözü sana verelim.
Oya Eren, MİT Emniyet Genel Müdürü.
Ve dün bugün de koronavirüs başlığına geçelim. Ülkemizdeki duruma bakalım öncelikle. üç Ocak koronavirüs verileri açıklandı. Son yirmi dört saatte kırk dört bin sekiz yüz altmış dokuz yeni vaka tespit edildi. yüz altmış kişi ne yazık ki hayatını kaybetti. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca hızlı yayılan omikron varyantına karşı uyardı. Kalabalık ortamda vakit geçirmemeli, hatırlatma dozunu zamanında yaptırmalıyız dedi. Sayın seyirciler, geçen hafta bu ekranda Kıbrıs Türk'ü Birkan Uzun'un Antarktika'nın zirvesine diktiği Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağının haberini paylaşmıştık sizlerle. Birkaç gün sonra da ne yazık ki vefat haberini aldık. Amerika Birleşik Devletleri'nde kayak yaparken geçirdiği kaza sonucu hayatını kaybeden Kıbrıslı Türk dağcı Birkan Uzun'un ailesi oğullarının cenazesini bekliyor şimdi. Antarktika tırmanışı beklenenden daha zorlu geçince Birkan Uzun yirmi altı Aralık'taki uçağını kaçırdı. Ülkesinde tatil planlarını Mayıs ayına erteledi. O uçağa yetişseydi belki de şimdi hayatta olacaktı.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağını Antarktika'nın zirvesinde dalgalandıran dağcı Birkan Uzun talihsiz bir kayak kazası sonucu yaşamını yitirdi. Ailesi Amerika Birleşik Devletleri'nde hayatını kaybeden oğullarının cenazesini bekliyor. Başarılı dağcının babası Cengiz Uzun T R T mikrofonlarına konuştu. Oğlunun yirmi altı Aralık'ta tatil için ülkesine gelme planı olduğunu ancak Antarktika tırmanışının beklenenden uzun sürmesi nedeniyle uçağını kaçırdığını anlattı.
Antarktika tırmanışında planladığı gibi gitmedi her şey. Hem çıkarken hem de dönerken altışar gün mahsur kaldılar.
Birkan Uzun on iki gün gecikme nedeniyle Şili üzerinden Amerika Birleşik Devletleri'ne uçma planlarını da ertelemek zorunda kaldı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gideceği Türk Hava Yolları uçağını da böylece kaçırmış oldu.
Tekrar bilet kesmeyeyim anne baba dedi. Burada arkadaşlarımla tatil yaparım, Mayıs'ta gelirim. Öyle dedi. Arkadaşları tatile gitti. O zaman gittik geri Oregon kampına gittiler. Sonra da işte bildiğiniz gibi.
Oğullarının Antarktika'da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağını açmasına bazı kesimlerden gelen tepkiler acılı babanın üzüntüsünü daha da arttırdı.
Çocuğumuzun başarısı mesajdı, evet. Bir Kıbrıslı Türk olarak, bir Türk olarak teşekkür etti sadece. Yani bunun buna hakkı var diye düşünüyorum. Yani Çok saldırılar oldu çocuğum. Siyasi saldırılar oldu. Bunu kaldıramam yani, insan olan bunu yapmaz.
Birkan Uzun'un cenazesinin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne götürülmesi için Türkiye'de devreye girdi. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yasal prosedürün tamamlanmasının ardından merhum dağcının cenazesinin birkaç gün içerisinde Kıbrıs'a götürülmesi bekleniyor.
Evet, biz de çok gurur duyduk. Birkan Uzun'la Kıbrıs Türk'ünün bayrağını zirveye dikmişti ve babasının da söylediği gibi çok büyük siyasi baskılara maruz kalmıştı. Ailesine de sabır diliyoruz. Allah rahmet eylesin diyelim. Kanada yargısı iki bin yirmi yılında Ukrayna uçağını düşüren İran'ı yüz yedi milyon dolar tazminata mahkum etti. İran'ın fırlattığı iki füzeyle vurulan yolcu uçağında altmış üçü Kanada vatandaşı yüz yetmiş altı kişi hayatını kaybetmişti. İsrail'de askeri helikopter düştü. İsrail donanmasına ait helikopterdeki iki pilot hayatını kaybetti. Üç mürettebat ekiplerce kurtarıldı. İsrail Fransız polisi bir kez daha Kale kentindeki göçmen kampını bastı. Göz yaşartıcı gaz kullanarak göçmenleri kamptan çıkarmaya çalıştı. Bu sırada bazı göçmenlere şiddet uyguladıkları anlar kameralara yansıdı. Sayın seyirciler, Güney Afrika'nın Cape Town sahilinde Afrika penguenleri için klinik inşa edildi. Tedaviye ihtiyacı olan penguenler burada bakılıyor. İyileşen penguenler yeniden doğal ortamlarına bırakılıyor. Ve dün bugün de bu penguen haberimiz son haberimizdi. E, haber nöbeti T R T Haber'de gün boyu sürüyor. Bir seçeneğimiz daha var, hemen onu hatırlatalım. T R T Haber'in internet sitesi, web sitemiz t r t haber nokta com. Yine çok e, taze haberlerle an be an yenilenerek gün boyu hizmetinizde. Böylece dün bugünü bugünlük noktalayacağız. Hemen ardımızdan her zaman olduğu gibi Ekonomi yedi yirmi dörtte Gülçin Üstüncan var. Ve bugünkü ekonomi notları neler özetle dinleyelim seni.
Herkese günaydın. Bugün e, Merve Karacaer bizimle, doçent doktor Merve Karacaer'le konuşacağız. Günün e, rakamlarını ve gelişmelerini. E, dünden enflasyon var, ihracatta bir rekor var, memur maaşları var. Dolayısıyla bunlara e, dünya ekonomisiyle de iç içe geçirerek bakacağız.
O zaman sana ve değerli konuğuna iyi yayınlar diliyoruz ve dün bugünü noktalıyoruz bugünlük sayın seyirciler. Yarın sabah saatler yediyi gösterdiğinde biz yeniden karşınızda olmayı ümit ediyoruz. Sağlıklı güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle. Hoşçakalın.